Etkinlik büyük ihtimalle E ile başlayan favori kelimemiz. Tabii efektif ve eforsuzdan sonra. En çok hangisini sevdiğimize karar veremediğimizden iklimlendirme sistemlerimizi üçüyle birlikte tasarlıyoruz. Gelin açıklayalım. Konu enerji etkinliği olduğunda değişken debili soğutucu akışkan teknolojimiz ya da V R F, binaların son derece verimli olmasına yardım ederek sisteme yapılan yatırımın ortalama yedi ila on yıl içerisinde geri dönmesini sağlar. Aslında V R F teknolojisini A B D pazarına on beş yılı aşkın bir zaman önce sunduk ve değişken evaporasyon sıcaklığı teknolojimiz veya V E T, önceki nesillere kıyasla City Multi'nin enerji etkinliğini yüzde kırka varan oranda artırıyor. Şimdi bu kelimeyi neden sevdiğimizi anladınız mı? Gelelim efektife. İklimlendirme sistemlerimiz son derece efektiftir. Bina sakinlerinin konforunu maksimuma çıkarırken enerji tüketiminizi en aza indirecek şekilde tasarlanmışlardır. Örneğin binaların güneşe maruz kalma oranı gün boyunca değişir. V R F sistemlerimizde buna uygun olarak binayı aynı anda ısıtıp soğutabilir. Üstelik gün boyunca binada oluşan atık ısı enerjisini yeniden kullanabilir. Peki eforsuz ne anlama geliyor? Mitsubishi Electric ortaklığının efor gerektirmediğini size tek bir videoda anlatmamız mümkün değil ama göstermek isteriz. Sayfadaki bize ulaşın düğmesine tıkladığınızda sizinle iletişime geçerek tüm süreci nasıl eforsuz hale getirebileceğimizi anlatabiliriz.